Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ve yeni karakterler çıkardım. Bakın göstereyim hemen. Leon'u çıkardım. Efsanevi, bayağı bir zor çıktı. Bir güncelleme vardı. Bir de Tara çıkardım. Bir de Colonel Ruff çıkardım. Colonel Ruff'ın aksesuarlarını ben fullledim arkadaşlar. Hava desteği ve siper alan. Penny'yi çıkardım. Jackie'yi çıkardım. Daryl'ı çıkardım. Hmm. Sonradan Tick geldi kupa yolundan. Bir de geldi. Boyu e, videoda almış mıydım? Yani gelmiş miydi bilmiyorum ama galiba gelmemişti. Şimdi ben Leon'la oynayacağım. Bir çift hesaplaşma girelim değil mi? Önemli. Her videomu çift hesaplaşmayla başlıyorum. Sonra bir savaş topu girelim artık. Biraz kupa basacağım. Hadi bakalım. Videodan önce kutu açtım arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Hemen başlayalım. Biraz hızlı açıl. Heh. Kimin? Oyun bayağı bir kastı. Kol mu benim arkadaşımmış? İnanmıyorum. Oyun bayağı bir kastı orada ya. Neyse tekrar bir girelim. Hadi. Biraz daha hızlı. Hı. Geldik. Şimdi Leon'la bir oynayalım. Hı. Edgar süper. Bak güzel. Kaç kaç kaç. Edgar öldü. Hemen saklanalım. Koş koş koş. Heh. Biraz şurada saklanacağım. Hı, geldi. Süper. Hadi gel gel gel. Birlikte saldıralım. Leon'u bu arada ben çok iyi oynuyorum. Yine dondu. Heh. Gel bakayım. Ah be, arkadaşı doğdu. O da mı Edgar? Gel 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 gel. Uf, aldım Bibi'yi. Aldım Bibi'yi. Aldık mı Edgar'ı? Hayır, alamadık ya. Hadi koş koş. Koş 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 koş. Ah be. Arkadaşımı kesti. Kaç. Kaç.
Benim üzerime gelmeyin ha. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Hah, geldi geldi tamam. Koş. Koş. Koş koş koş. Gel şunları keselim. Gel. on üç yüklü Brock mu? O benim... O biliyor musun? Ah ah be. Kesti beni ya. Oyunum dondu orada. Neyse. Bir de Colonel Ruff'la oynayacağım. Onu da size göstereceğim. Bu arada biliyorsunuz videolarım en fazla on beş dakika oluyor. on beş dakikadan fazla çekmemeye özen gösteriyorum. Çünkü daha fazla çektiğimde sıkıcı oluyor. Hava desteği, ben bunu seçtim. Colonel Ruff'la oynayacağım. Bir de çift hesaplaşma. Bir de e, Colonel Ruff'la Piper'a tek attım bir keresinde. O zaman çok gülmüştüm. Puf diye yok oldu. Yok artık. Ya yine mi Edgar ya? Ne nasip ya. İki... O Edgar Edgar'ı o zaman oyunda üç tane Edgar mı var? Herkes herkes Edgar mı almış? Heh, bir, birisi de Colonel Ruff almış. Gel. Heh, hadi gel şu yükleri alalım. Koş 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 koş. Koş. Kaç. Kaç Edgar kaç. Ah be kaçtı Edgar. Aa, aksesuar boşuna kullandım. İki hakkım kaldı. Arkadaşım da geliyor zaten. Ben biraz şunlara hadi. Aa, kaç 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 göktaş attı. Allah. Kesti beni. Kaç. Kaç Edgar. Kaç. Kaç. Kaç hayır kaç. Olamaz. Herkes niye Edgar'ıma savaş Edgar'a şey yapıyor. Savaşıyor. Karşı Eşe bak ya. Kaç yüklü. Yok kaç yüklü de demeyelim. Az yükü var, benden az yükü var da canına bak ya. Hı, geldi. Hesaplaşma işte bu. Koş koş koş. Bu arada takım aynı. Colonel Ruff Edgar, Colonel Ruff Edgar. İnanmıyorum. Bir de Tara. Tara'yı da ben savaş topunda deneyeyim. Hem, den hem size gösteriyorum hem de hmm, kupa kasıyorum. Bence güzel bir taktik.
Anında öleceğim galiba. Hadi ko Allah. Bomba atıyor. Ah, aldım. Ah be. Öldüm ya. sekiz bit kaç. Dikkatli ol. Kaç. Koş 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 koş. Eyvah, tuzak kurdu. Gördüm. Hayır ya. Ah be. Of. Vur. Evet. Tomar aldı. Kaç. Hayır. Son anda değdi ya. Koş koş koş. Koşun. Topu bir gol yedik. Şimdi telafisini yapacağız. Hayır. Ultisi kırıldı. Kaç kaç kaç. Hayır ya, gelme gelme. Neden geliyorsun? Hoppa. Oh. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Çok güzel kestim, orada aldım. Kara deliği yapmasaydım orada şey olabilirdik. Gol yiyebilirdik. Şimdi devam edelim. Koş koş koş. Ne yapıyorsun? Dur. Heh, ultiyi yaptı. Ben şunun içine gireyim. Allah, ultiyi kırdılar. Hayır, kaç. Hayır. İşte bu be. Aldım. Kaç. Titanic kaç. Hayır. Yılın kaçışı. <laughs> Bombaya öldüm ya. O kadar yılın kaçışı yaptım. Bombaya öldüm. Koş koş koş. sekiz bit hadi. Hayır. Oo, çok güzel ama. Jack'i orada kara delik yaptım. Güzel. Güzeldi ama kaybettik ya. yedi. Belki bir ümitle oradan atıl atarlarmış. Yok yok, kaybettik. Olsun. Bence bir de sekiz bitte gireyim. Yok. E, hangisiyle gireyim bu sefer? Bir bakacağım. Hep de yeni çıkan karakterlerle gireceğim. Eee...
Bir de Leon'la gireceğim. Tekrardan bir Leon'la gireceğim. Colonel Ruff'ı da sonradan e, savaş topunda deneriz. Hadi yapalım bakalım. İnanıyorum bu sefer. Ne? Karşı takımda da mı Leon var? Benim aldığım her şeyi adamlar alıyor ya. Heh, ulti doldurma alanı yaptı. Ye, yeah, hayır, ulti doldurma alanını kırdı. Üf, güzel. Aldık orada, indirdik. Gel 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 gel. Koş. Leon hızlı koşuyor. Kaç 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 kaç. Koca Leon'sun. Leon ağlar mı ya? Of, hayır hayır hayır. Oh, yalın kaçışı, yalın kaçışı, yalın kaçışı. Kaç kaç kaç. Uh, uh. Ah be. Orada çok iyi kaçmıştım ya. Azıcık canım kalmıştı. Neyse, ultim var. Ultim var. Ultisi zaten bu şey. Görünmez yapıyor. Orada Edgar'ı aldım ama zaten canı azdı. Şaşıracak bir şey yok. Kale surları geçilemez. Ha! Hoppa hop. Heh. Kaç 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 kaç. Çok az canım var. Canım da olsun. Ha? Tamam, süper. Şimdi Edgar'ı alma zamanı. Aa, hadi. Oo! Süper. Aldım be. İşte bu be. Aha. Heh, oldu. Artık ben Edgar alıcı oldum. Edgar alıcı. İşte bu. Edgar alıcı. Edgar alıcı. Sinemalarda kaçırmayın. Mayın, mayın, kaçırmayın. Mayın, mayın, kaçırmayın. Koş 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 koş. Ah, ah, ah. Çok az canı kalmıştı. Edgar, Edgar'ı alacağım. Artık önüme çıkan her Edgar'ı almak istiyorum. İşte bu. Yok, ben almamışım. <laughs> Neden sevindiysem. Ama e, Bo almış, o iyi. Bak hadi hadi. Hayır. Oo, yine Edgar'ı aldım. İnanmıyorum. Süper. Hadi at golü. At golü. At golü. Yaparsın. Ah be. İşte bu, aldım. Alın topu.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hayır, kaç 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 kaç. Çok az canım var. Çok az canım var. İşte bu. Yine aldım Edgar'ı. Ah be, tam orada trick shot atacaktım ya. Vallahi hadi hadi. Hayatımda sadece bir kere trick shot attım. O da videoda değildi. Uuu! Kazandık. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu, yes. İşte bu. Leon'la son kez gireceğim. Çünkü üç dakika kaldı videonun bitmesine. Hadi üç dakikada da bir zafer daha alırsak var ya. Diyecektim, Max var. Max çok hızlı koşuyor ya. Ama ördek Max. Ben o şapkalı Max'lere hep ördek Max diyorum. Kaç kaç kaç. Hayır. Ah. Gir, girer girmez mi gol yiyeceğiz? Hayır. Hayır. Oo, olamaz. Girer girmez. Keşke zirvede bıraksaydım. Üf üf üf, çok fena aldık. Çok fena aldık. Hadi hadi. On paslaştık. Rakibimle paslaştım. İşte bu. Aldım bunu. Hayır. Hadi son bir maç gireceğim ya. Hadi. Hadi son bir maç gireceğim. Bu arada Leon ultisini burada hiç denemedim. Deneyeceğim artık. Ama Trickshot'ta da değil bak. Gerçekten deneyeceğim. Görünmez oluyor biliyorum da. O Mortis Crow süper. Rosa. Rosa yakın menzilli. O yüzden çok bir şey yapamaz. Ah be, Mortis'i alacaktım orada. Keşke gö görsem alacaktım orada Mortis'i. Koş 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 koş. Hadi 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 hızlı ol. Oyun kasıyor. Oo, yine Edgar aldım. Artık ben Leon'da Edgar alıcı oldum.
İşte bu. Hadi. Aa, aa. Uuu. Zehirden, zehirden ölsün. Hayır. Hayır. Huu. Hadi, hadi, hadi. Krav, krav, krav. İşte bu. Hayır, hayır. Kaleyi koruyor. Ne yaptınız? Hadi.